Merhaba herkese. Birkaç hafta önce Chancenkarte ile yani fırsat kartı ile ilgili puanlama sisteminde anlattığım, ayrıntılı bir şekilde anlattığım bir video yapmıştım zaten. Fakat videonun altına gelen yorumlardan anladığım kadarıyla birkaç kafa karışıklığı var. Özellikle nereye başvurulacağı konusunda. Bunu gidermek için bir video yapmaya karar verdim. Soruya direkt cevap vererek başlayayım. Nereye başvuracaksınız? Konsolosluğa başvuracaksınız. Fakat biraz daha açmak istiyorum bu konuyu. Çünkü yorumlardan anladığım kadarıyla yetmişli yıllarda dedelerimizin Almanya'ya göç etme sistemiyle aynı sanıyorsunuz bu sistemi. Bu kartı ona benzetiyorsunuz. Fakat böyle bir şey değil. O dönem tabii sadece bir sağlık kontrolünden geçip Almanya'ya Gastarbeiter yani misafir işçi olarak geri dönmek üzere gittiler ve gittiklerinde lojmanları, kalacak yerleri hazırdı, işleri hazırdı, her şey planlıydı. Kaç kişi alınacağı, bu kişilerin nerelere yerleştirileceği, nerede çalışacakları vesaire planlanmıştı. Ama şu anki durum böyle bir durum değil. E, bu fırsat kartı size sadece bir yıl boyunca Almanya'da iş arama fırsatı sunuyor. Bu kadar. Ve eğer bu bir yıl sonunda iş bulamazsanız, kendi yaptığınız mesleğe dair, kendi profesyonel alanınıza dair bir iş bulamazsanız geri dönmek zorundasınız. Yani bu sadece aslında bir iş arama vizesi ve bazı iyileştirmelerle bu vizeyi, yani bu bir yıllık süreci bir şekilde çalışarak geçirmenize de olanak sağlıyor. Yani part-time yirmi saatlik, haftalık yirmi saatlik çalışarak geçirmenize olanak sağlıyor ki o süreyi de hani para kazanmadan geçirmeyin, sadece iş arayarak geçirmeyin diye. Bunu bir kenara koymuş olalım. Eğer bu kanalda izlediğiniz ilk videoysa adım Ezgi. beş yıl boyunca Almanya'da mimar olarak çalıştım. Oraya iş arama vizesiyle gittim. beş yılın sonunda da eşimin işi dolayısıyla Amerika'ya taşındık. Mart ayında beri buradayım ve burada Green Card bekliyorum. Hala bekleme sürecindeyim. Ve bu kanalda da benimle benzer yollardan geçmiş kişilere yardımcı olmak amacıyla videolar çekiyorum. Eğer siz de buna bir katkıda bulunmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz ya da ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz birine videoyu yollayabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Böylece herkese ulaşmış olur videolar. Şimdi gelelim başvuru nasıl yapılacak sorusuna. Bunu da biraz ayrıntılandırmak istiyorum. E, konsoloslukta bir görüşme yapılacak. Evet, ama bu nasıl olacak bu süreç? Öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. doksan günün üzerinde olan vizeler ulusal vize, D tipi vize olarak geçerler ve bu vize türü konsoloslukta birebir görüşme yapmayı gerektirir. Fırsat kartı da böyle bir vize türü aslında. doksan gün üzerinde kalış, kalış, kalacağınız için bir Schengen ülkesinde.
E, konsoloslukta yüz yüze görüşme yapmanız gerekiyor. Peki bu süreç nasıl işliyor? Öncelikle aracı kurum olan İDATA'yı arıyorsunuz telefonla ve randevu oluşturmak istediğinizi söylüyorsunuz. Hangi vize tipine başvuracaksanız bunu konu hakkında bilgi veriyorsunuz. Başvuru için bir randevu oluşturuluyor. Hatta telefonda bunun ücreti ödeniyordu diye hatırlıyorum. Kredi kartı bilgilerinizi veriyor olmanız lazım. Ve onlar da sizin konsolosluktaki randevunuzu oluşturuyorlar. Bu işlem tamamlandıktan sonra size başvurduğunuz vize türüne ait gerekli evrak listesini e-mail ile yolluyor İDATA. Ve siz de başvuru tarihine kadar, artık konsoloslukta görüşeceğiniz o güne kadar bütün evraklarınızı tamamlıyorsunuz. Çok böyle büyük bir evrak düşünmeyin kafanızda. Öyle tapu falan gibi şeyler, hani turist vizesine başvururken götürülen evraklar gibi değil. İşte pasaport e, fotokopisidir, sertifikalarınız, diplomanızdır, e, fotoğraf isterler, biyometrik fotoğraf. E, bir motivasyon mektubu yazmanız gerekiyor. E, ben, bunun için istenecek mi, istenmeyecek mi bilemiyorum ama bence istenir. Çünkü orada ayrıntılı bir şekilde niyetinizi e, açıklıyorsunuz. Yani hangi eyalette çalışacaksınız, hangi eyalette çalışmayı düşünüyorsunuz, nerede konaklamayı düşünüyorsunuz, neden o eyaleti seçtiniz, yanınıza ne kadar para götürmeyi düşünüyorsunuz gibi böyle kafanızdaki o bir yıllık planı az çok anlattığınız bir e, niyet mektubu, motivasyon mektubu yazıp götürmeniz gerekiyor. E, gerekeceğini düşünüyorum. Yani şu an henüz açıklanmış bir belge falan yok ama tahmin ediyorum bunu. Konsolosluğa o tarih geldiğinde bu belgelerle gidiyorsunuz. Bir sıra numarası alıyorsunuz. Bu arada konsolosluğa sadece görüşme yapacak kişi girebiliyor. Yanında başka herhangi kimse giremiyor. Telefonunuzu ve e, saatinizi, elektronik saat vesaire gibi bir elektronik cihaz varsa içeri sokamıyorsunuz. Ee, onun dışında belgelerinizle içeride beklerken bir danışma masası gibi bir şey var. Oradaki görevli size e, belgeleri tasnif etme konusunda yardımcı oluyor. İşte arada gereksiz bir evrak varsa onu çıkarıyor ya da işte bazı ekstra eklemeniz gereken şeyler varsa belki onun çıktısını alıp yardımcı oluyor gibi. Bu evraklarla beraber de sıranız geldiğinde e, giriyorsunuz görüşmeye. Bir camın arkasından tabii ki. Oradaki memurla görüşüyorsunuz. Görüşme Türkçe oluyor. Almanca yapan kişiler de duydum ama hani yani birebir duymadım. YouTube aracılığıyla bana söylenen böyle birilerinin var olduğu. Ama Türkçe hepsi biliyor konsolosluktakiler. Türkçe konuşursunuz. Ondan sonra da ne kadar sürede sonuçlanacağı konusu gündeme gelir. Tabii sonuç tamamen oradaki görevlinin inisiyatifinde. O size Evet derse evettir, hayır derse onu ikna edememişsinizdir. Çünkü bu süreçte sorular soracak size. Siz de niyet mektubunuzda yazdığınız gibi ona cevaplar vereceksiniz. Gerçekten ne düşündüğünüzü dürüstçe açık açık söyleyeceksiniz. Belki eğer geri dönmeyeceğinizi düşünüyorsa bir yıl sonunda ya da iş bulamayacağınızı düşünüyorsa bu olumsuz sonuçlanabilir. E sonuçta bir kota olduğunu söylemiştik. otuz beş bin kişi alınacağını açıkladılar. Bir kota var. Yani bu hani yine de sizin karşınızdaki kişiyi ikna etmeniz gerekiyor bir şekilde. E, ondan sonra da yine bu yasa kapsamında iki üç ay içinde sonuçlanacağı yazıyor. Bence e, mantıklı bir süre, yani çok uzun da değil, kısa da değil, iyi bir süre. Tabii Almanya'da bürokratik işlerde genelde bir altı hafta gibi bir süre vardır. Bu altı hafta içinde e, sonuçlandırmaya çalışırlar. Böyle bir yasal bir süre vardır. E, ama yine de hani bunun için ekstra bir, e, bu sadece bu vize türüne özel ekstra bir e, süre açıklanırsa da e, bunu da mantıklı karşılıyorum. Sonuçta birçok başvuru olacak. Onların da kendi bir şekilde elemeleri gerekecek. Bu da bir zaman alacak tabii ki. Ben başvurduğumda sigortamla ilgili bir sorun çıkmıştı. E, biliyorsunuz Almanya'da oraya e, turist olarak da gitseniz, çalışa, yani ne olarak giderseniz gidin orada bir sigorta yaptırma sorun, zorunluluğunuz var. Ben e, turistler için olan türden bir sigorta yaptırmıştım ama sonradan e, online olarak e, Almanya'da bulunan bir sigorta şirketinden orada çalışmak üzere kendimi sigortalattım. En azından çalışacağım tarih başlayana kadar cebimden ödedim, öyle söyleyeyim. Sonra kabul etmişlerdi. O yüzden benim başvurum bir buçuk iki ayı bulmuştu. Tabii o dönem için uzun bir dönemdi çünkü iki, iki haftada sonuçlanıyordu beş yıl önce ben başvurduğumda. Bir diğer soru da en çok gelen sorulardan biri ne zaman yürürlüğe gireceği. Son güncel haberlere göre Haziran iki bin yirmi dörtte bu vizenin yürürlüğe gireceği söyleniyor. Bu da güzel bir süre. Yani önümüzde sekiz dokuz ay gibi bir süre var. Ee, hatta on, on ay mı dokuz ay gibi bir süre var. Bu süreyi Almanca öğrenerek, biraz daha deneyim kazanarak, kendinizi mental olarak hazırlayarak geçirebilirsiniz. Benim Almanya ile ilgili yaptığım videoları izleyebilirsiniz. Kanalda birçok video var. Nasıl iş başvurusu yapılacağıyla ilgili de. E, sorularınız olursa aşağıya bırakın. E, yine belki bununla ilgili bir video daha çekerim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar bu konuyla ilgili. Umarım yararlı bir video olur sizler için. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.